Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şekline hem de lezzetine hayran kalacağınız muhteşem bir tatlı tarifi hazırladım. Herkesin hazır aldığımı zannettiği, yapımı oldukça kolay bir tarif. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Şerbeti soğumaya bırakacağımızdan dolayı tatlımızın yapımına ilk olarak şerbeti hazırlamakla başlıyoruz. Şerbet için üç buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, çeyrek dilim de limon kullanıyorum. Bütün malzemeleri tencereye aldıktan sonra şeker eriyinceye kadar ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını kısarak on beş dakika boyunca kaynatıyorum. Daha sonra kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamı koyulaşmaya başlamış, soğuduktan sonra biraz daha koyulaşacaktır. İçerisindeki limonu aldım. Ocağımın altını kapatarak şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şimdi tatlımızın hamurunu hazırlamaya başlıyoruz. Hamur için oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan yüz yirmi beş gram tereyağını yoğurma kabımın içerisine almıştım. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir tane de yumurtayı ekledikten sonra eklediğim bütün malzemeleri spatulamla iyice karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir çay bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı irmik, tepeleme dolu olacak şekilde bir çay kaşığı da kabartma tozunu ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tatlının hamurunu çok az malzeme ile hazırlıyoruz. Buna rağmen bir tepsi dolusu tam yirmi sekiz tane tatlı elde ediyoruz. İnanılmaz derecede lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılıp giden, tam ölçülü, tam kıvamında muhteşem bir tatlı oluyor. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada eklediğim bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi önceden elediğim unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Bu tarifte şerbetini iyi çekmesi için tatlımızın hamurunu mutlaka olabildiğince yumuşacık kıvamda yoğurmamız gerekiyor. Ben hamuru yoğurmak için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Kullandığım çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitreliktir.
Hamuru yoğurduktan sonra kıvamını kontrol ettim. Kolaylıkla şekil alabilen bir kıvamda. Şimdi yoğurmuş olduğum hamurdan cevizden biraz daha büyük olacak parçalar kopartıyorum ve avuç içimde yuvarladıktan sonra kenara alıyorum. Bu aşamada hamurdan yirmi sekiz tane beze hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra da bir tarağın üzerinde açarak tatlının şeklini veriyorum. Dilerseniz sizler mutfaktan herhangi bir aparat kullanarak da bu tatlıyı şekillendirebilirsiniz. Bezeleri yuvarladıktan sonra şimdi teker teker iki elimin arasında silindir şeklinde uzatıyorum. Daha sonra bir tarağın üzerine alarak tarağın boyutunca açıyorum. Ardından hamurun üzerine dövülmüş bademi ekliyorum ve iki uç kısmından birleştiriyorum. Bu aşamada pişerken açılmaması için hamuru mutlaka uç kısımlarından iyice birleştirmemiz gerekiyor. Daha sonra hamuru tarağın üzerinden alarak ucunu şöyle parmağımla sıkılaştırıyorum ve tatlının son şeklini vermiş oluyorum. Ben tarifimde badem kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler tatlının içi için ceviz veya fındık kullanabilirsiniz. Ama görsellik açısından üzeri için mutlaka badem kullanmanızı tavsiye ederim. Şu muhteşem görüntüye bakar mısınız? İnanın bu tatlıyı şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes hazır alındığını zannetti. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak gerçekten muhteşem bir tatlı tarifi oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Tarifimi denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Ben tatlıyı hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bütün hamurları şekillendirip tepsinin içerisine aldıktan sonra şimdi her bir hamurun iç kısmına bu şekilde badem yerleştiriyorum. Böylelikle tatlımızın görünümü daha da güzel oluyor. Bu arada tepsinin içerisine yağ sürmedim. Hamurlar zaten yağlı olduğu için kesinlikle tepsiye yapışmayacaktır. Bütün hamurların üzerine bademi yerleştirdikten sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına götürüyorum.
Tatlımız güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden üzerine soğumuş olan şerbeti döküyorum. Tatlının şerbetini verdikten sonra en az iki saat bekletmemiz gerekiyor. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Böylelikle şerbetini tam olarak çekecektir. Bu arada şerbetli bir tatlı hazırladık fakat öyle lokum gibi yumuşacık bir tatlı olmuyor. Kıyır kıyır ağızda dağılan gevrek bir tatlı oluyor. Eğer sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız bunu bilerek denemenizi isterim. Gün ışığı geçmeden benim video çekimini bitirmem gerektiği için tatlının şerbetini verdikten hemen sonra Antep fıstığı ile süsledim. Şimdi de doku testine geçiyorum. Şu muhteşem görüntüye bakar mısınız? İnanın evde yapılabilecek hem görsel olarak hem de lezzet olarak en güzel tatlı tariflerinden bir tanesi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şerbetin içerisinde sadece yarım saat bekletebildiğim halde şerbetin büyük bir bölümünü içerisine çekmiş, ağzımda dağılıp giden muhteşem bir lezzeti var. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.